Merhume Ayşe Emeci adına gönderilen kuyu hayratının köy görüntüleri bu şekilde. Gördüğünüz gibi herkes kullanabilecek bir yerde. Allah kabul eylesin. Merhume Ayşe Emeci'ye rahmet diliyoruz. Sondaj çalışması devam etmekte. Gördüğünüz gibi burası da mescit. Sıddıkiye Mescidi. Mescide gelen tüm insanlar da bu kuyudan istifade edecektir inşallah. Rabbim kabul eylesin ve Rabbim siz değerli bağışçılarımızdan razı olsun.